Gelecek Partisi olarak biz öncelikle sizlere yeni hayatınızda, yeni Konya'daki yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Konya Rapor haber platformu olarak Konya'da yeni bir sürece başladınız. Gençler olarak gençleri biz sürekli destekliyoruz. İnşallah şu anda medyanın ciddi anlamda tarafsızlığının, bağımsızlığının sorgulandığı bir Türkiye'de sosyal medyada vasıtasıyla da olsa, internet haber siteciliği vasıtasıyla da olsa tüm kesimlerin, tüm partilerin sesi olmanızı, tarafsız, bağımsız, kamuoyu yararını, çıkarını gözetecek bir yayın politikası izlemenizi de e, inşallah temenni ederim ve e, bu noktada başarılar dilerim e, yayın hayatınızda. E, tabii Konya olarak e, biz Gelecek Partisi olarak iki, iki buçuk yılımızı yaklaşık tamamladık Konya'da. İl, kurucu il başkanı olarak ben başladıktan bu taraf yaklaşık iki buçuk yıl oldu. İki buçuk yıllık bu süreçte biz teşkilatlanmamızı tamamladık, e, kongrelerimizi tamamladık ve Konya'da Gelecek Partisi olarak e, aktif bir e, muhalefet e, siyaseti yapmaya e, yaptık. Tabii takdir hemşerilerimizin, kamuoyunun. E, Gelecek Partisi olarak e, bizim bu süreçte üzerinde duracağımız, durduğumuz konulardan bir tanesi de Genel Başkanımız biliyorsunuz Ahmet Davutoğlu, e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Konyalı. Genel Başkanımız biliyorsunuz yaklaşık bir buçuk yıllık bir başbakanlığı dönemi oldu. Yaklaşık iki bin on dört yılı ile iki bin on altı yılları arasında ve bu dönemde de Konya'mıza Genel Başkanımız ciddi projelerin süreci başlamıştı. Metro süreci, metronun yapım süreci ve Genel Başkanımız iki bin on sekiz yılında Şebi Arus törenlerinde metro ile geleceğim demişti. Bunun müjdesini verdiğinde iki bin on beş yılında. Yine Genel Başkanımız döneminde yapılan büyük yatırımlardan bir tanesi de yüz yirmi iki kilometrelik Konya çevre yoluydu. E, bu yolu da normalde iki bin yirmi yılında bitirilmesi gerekiyordu. Ama şu aşamada henüz e, yirmi iki kilometrelik bir kısmı bitti. yüz kilometrelik kısmı hala e, bitirilemedi. üç etaptan oluşuyor. İkinci etap şu anda yapımı devam ediyor ama iki bin yirmi ikiye geldik. Hala yol bitirilemedi. Ne zaman bitirileceğine yönelik de iktidar vekilleri ve iktidardan herhangi bir e, tarih alamıyoruz. E, metroda keza aynı şekilde. Yine e, önemli Konya yatırımlarından Genel Başkanımız döneminde başlanan e, İç Anadolu'yu Antalya'ya bağlayacak Konya, e, Taşkent, e, Hadim üzerinden Alanya e, yoluydu. Oradaki Eğiste Viyadüğü Türkiye'nin çok önemli yatırımlarından bir tanesi. Maalesef bu yolda e, şimdiye kadar çoktan bitirilmesi gerekirken hala bitirilemedi. En son verilen tarih iki bin yirmi üç deniyor. Sürekli her yıl yeni bir tarih veriliyor. E, iktidar tarafından, milletvekilleri tarafından. Yine Seydişehir Alacabel Tüneli, yine e, Konya'yı e, Antalya'ya bağlayan Alacabel Tüneli de normalde iki bin on dokuz yılında bitirilmesi gerekiyordu. Hala bitirilemedi. Şu an iki bin yirmi üç yılı tarihi veriliyor. Yine Yine Konya'yı Antalya'ya bağlayan, Beyşehir üzerinden bağlayan bu sefer Gemboz tünelleri hala bitirilemedi. Bu da, bu da yani iki bin on dokuzda bitmesi gerekiyordu. E, bu şu anda aklıma gelenler bunun gibi Genel Başkanımız döneminde Konya'ya yapılan yatırımların e, hala bitirilemediğini, hala sürüncemede kaldığını görüyoruz. Ve iktidar vekillerine hep sesleniyoruz. Beyşehir'e gittim, Gemboz tünellerinde çekim yaptık arkadaşlarla, yerinde tespit yaptık, incelemeler yaptık. Alacabel tüneline gittik yönetimimize, orada yerinde tespitler yaptık. Eğiste Viyadüğü'ne gittik. Yine e, KOP kapsamında Konya Ovası projesi yine çok önemli projelerinden bir tanesi. Türkiye'nin projelerinden bir tanesi. Abdülhamit döneminden beri yüz yıllık bir proje. KOP projesi, KOP projesinin daha birinci ayağı olan Göksu Nehri'nin, Afşar Barajı'nın, Eğiste Barajı'nın, Bozkır Barajı'nın suları dahi maalesef Çumra Ovası ile buluşamadı. iki bin on yedi yılında suyun verilmesi gerekiyordu. Yine Genel Başkanımız döneminde bu şekilde planlanmıştı. Hala e, bugün sıcaklıktan kavrulurken Çumra Ovası, Konya Ovası hala Göksu Nehri'nin suyu ovaya akıtılamadı. Hala şu anda iki yüz metreden, üç yüz metreden çiftçilerimiz su çekiyorlar. Ağır enerji maliyetleriyle. KOP projesi de aynı şekilde ilerleyemedi. Ahi Tüneli vardı. Bu e, Göksu Nehri'ni A P A depolama alanından Hotamış depolama alanına e, taşıyacak açık e, tünel, e, kanal vardı. Bu kanalda yaklaşık dört yıldır, beş yıldır sürekli çökmeler oluyor. E, tamir yapılıyor ama kalıcı bir çözüm olmadı. Neden? Çünkü kötü yapıldığı, kalitesiz yapıldığı söyleniyor. Bundan dolayı da sürekli su verildiğinde çökmelerin olduğu ifade ediliyor. Burada da bir e, maalesef çürümüşlük var. Yani Konya olarak biz şuna öncelik verdik. Genel Başkanımız döneminde yapımına başlanan, startı verilen yatırımlar neden zamanların zamanında tamamlanamıyor? Davutoğlu gitti, Konya sahipsiz kaldı diyoruz. Sürekli biz bunu ve bunu da biz hemşehrilerimizin takdirine sunuyoruz ve hep şunu söylüyoruz. AK Parti'ye geçmiş dönemlerde şartsız, koşulsuz Türkiye'nin en yüksek oy oranını verdikleri için mi Konyalılar cezalandırılıyor? Konyalı'nın oyunu iktidar garanti gördüğü için mi bu yatırımların zamanında bitirilmesi hususunda samimi değiller, istekli değiller ve sürekli bunların tarihleri öteleniyor, erteleniyor, her yıl bir sonraki yıla atılıyor diyoruz ve biz Konyalı hemşehrilerimize şunu söylüyoruz. Gelecek Partisi olarak şurada dokuz ayımız kaldı. İnşallah biz ya iktidar olacağız, ya iktidarın güçlü bir ortağı olacağız ve Konya'nın biraz önce bahsettiğim metro, çevre yolu, Gemboz Tüneli, Alacabel Tüneli, KOP projesinin birinci ayağı ve şu anda e, sayamadığım diğer tüm yarım kalmış yatırımlar inşallah gelecek iktidarında biraz sabretsinler. Zaten iktidar şu anda en, en yakın verdiği tarih iki bin yirmi üç. Biz iki bin yirmi üç iktidara geldiğimiz zaman tüm bu yatırımlarımızı inşallah Konyalılara kazandıracağız. Bunun sözünü veriyoruz.